Şöyle yılanı aldı, normal doğradı. Çok da hijyenik bir ortamda şöyle bir leğenin içine koydu. Derisini yüzdü. Yenilecek kısmı neresi şu an bilmiyorum. Hepsini buraya koydu. Niye koydu anlamadım. Which one do you eat?
The meat one.
This on this. Which one? Which one? Şu anda bir şeyler yapıyor. What is this?
Apa itu?
Sumsum, sumsum, sumsum,
Apa? Soup.
Sumsum. Wait.
sumsum tulang yang ada di dalam tulang, yang ada di dalam tulang.
Sumsum yani sumsum diye bir şey çıkardı. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Şuraya ayırdı. Ne için onu da bilmiyorum. Yani iliğe benziyor.
Diambil.
Tam ilik mi değil mi emin olamadım.
Kalau diambil mati dia.
Yılan hala canlı bu arada arkadaşlar.
You want to eat this one?
No. I saw first time.
Turkey people eat this one? No.
No, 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 no. Derisini yüzdüğü kısım arkadaşlar, iç kısmında yenilen kısmı buymuş.
Nah, the meat tulang ini.
Okey. Yenilen kısmı şuymuş. Şöyle iç kısmından tahminimce şurası omurgası. Şurası da kas olan kısmı, işte yenilen kısmı. Onu yüzüyor şöyle. Ayıracak tahminimce, nasıl yapacak bilmiyorum. Merakla bekliyorum şu anda ben de.